Akvaryum Balıkları Evcil Hayvanlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, akvaryum odamıza yeni balıklar aldık. Ee, ne diyorlar diye fil kulak lepistes aldık kardeşler. Fil kulak lepisteslerimizi de ayarladık. Koloni olarak buraya koyduk gördüğünüz gibi. Genç damızlıklar burada var. Dişi orantılı daha fazla var. Bir dostumuzdan, bir kardeşimizden aldık arkadaşlar. Ee, fil kulak lepistesleri almamın sebebi vatozlarla uyumlu yaşaması. Vatozlarla birlikte e, fil kulaklarımız üstte, vatozlarımız dip kısmında yaşadığı için e, mükemmel bir adaptasyon oluyor kardeşler. Bazı makalelerde araştırmıştım. E, fil kulak lepistes ya da bazı lepisteslerde, canlı doğan lepistesler vatozları besini alıyorlar. E, bunu gördüğüm için böyle bir faydalanmak istedim. Şansıma da sevdiğim bir kardeşim e, fil kulak lepistesi vardı. Dişi çoğunluğu fazla var ve bunu deneyeceğiz inşallah kardeşler. Yavrusunu falan hepsini deneyeceğiz. Şöyle bir yakın çekelim. Bir gelelim balıklarımıza bakalım kardeşler. Gördüğünüz gibi lepisteslerimiz bunlar fil kulak lepisteslerimiz kardeşler. Erkek güzellikleri var. Dişi çoğunlukla, erkeğimiz üç tane var kardeşler. Bir tane güzellik var şurada erkeğimiz. Şöyle bakın, o değil. Heh, bize geliyor. Gel bakalım. Gel bili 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 bili. Odaklasa. Hadi ya, çok güzel kadrajdı. Evet kardeşler. Evet. Evet, şu güzelliğe bakın kardeşler. Allah özene özene yaratmış. Hmm, dişilerimiz sanki kuyrukları mavi trak gibi bir şey. Mavimsi gibi. Ama buradaki de evet. Bu çok güzel bir erkek. Bunlar daha genç kardeşler. Daha da güzel olacak Allah'ın izniyle. Akvaryumumuzun hacmi bayağı bir büyük. Bunları aldıktan sonra rahat rahat boylanacaklarını gördüm. Ve çok sevindim açıkçası. Ben normalde cikletçiyim kardeşler. Ciklet bakarım. Ama akvaryumumuza da lepistesleri de koyduk çok şükür.
Erkeğimiz de güzel. Bunların güzel süslü olanları erkekler kardeşler. Evet, dişilerimiz de böyle var. Dişilerimiz de ne yapıyor? Bize marul, marul tırak baksana. Ya şu odaklasa çok güzel olacak da. Kardeşler beğenmenizle destek olun. Lütfen. Bin aboneye ulaşalım. Hobimiz daha güzel olsun. Bakın şurada da daha genç var. Çok güzel ya. Ben bunları çok sevdim kardeşler. Şuradakiler genç damızlık, gençler. Buradakiler de biraz daha iyi. İçinde erkek çok az sayıda var kardeşler. Ve adaptasyon yaptık bunlara. Ee, nasıl oldu? Alıştırma yaptık falan filan. Ee, lepisteslerimizin boyu çok büyük olmadığı için dört santim civarı falan. Ee, akvaryum hacmi büyük olduğu için lepistessiz bir akvaryum bomboş görünüyordu kardeşler. Bomboş akvaryum da hiç insanın ilgisini fazla çekmiyor. Ee, o yüzden bir hareket oldu akvaryumumuzda. Daha güzel oldu. Bunlar şimdi üreyecek. Ürediyen, üreyenleri şöyle yavrular koyabilirim. Olmazsa e, bunlara şey yapıyorlar. E, adını unuttum. Ya bitki yapıyorlar ya da rafya yapıyorlar. Evet, rafya. Böyle bir taşa bağlarız. Buradan V şeklinde ejderha gibi fırlar. Yavrular da bu köşelere kalır kardeşler. Akvaryumumuzun su kalitesi çok mükemmel. Bu lepistesler çok kirletmiyor akvaryumu ve suyun üst kısmında dolaşıyor kardeşler gördüğünüz gibi. Daha önceki videolarımda gösterdiğim yavru vatozlarım da büyüyor gördüğünüz gibi. Bunlar çok barışçılar. Cikletlere oranla daha sakin balıklar. Bu hoşuma gitti kardeşler. Ee, şöyle yaptım. Genç damızlıkları buraya koydum. Daha küçük yavruları şu akvaryuma koydum. En küçükleri de buraya koydum kardeşler. Bir sürü vatoz var burada. Ee, sakin şekilde büyüsünler. Ee, bir daha bunlardan yavru aldığımda ise şöyle yapmayı düşünüyorum. Yavruları ayrı akvaryumda boylandırmayı düşünüyorum. Ya burada ya burada. Bakın suyun kalitesi daha güzel. Bunun da suyu güzel ama çok yavru var. E, mangrove kökü var ve sarartmış suyu ama su kalitesi mükemmel, güzel bir seviyede. Zaten bunlara diyecek bir şey yok zaten, çok güzel. Durum vaziyet böyle. Ee, ben elimden geldiğince değişik türler yapmaya çalışacağım. Fil kulak lepistesler biraz değerli türler. Ee, internette sahibinden nokta com'da araştırdığımda damızlıkları on T L'ye veriyorlar. on beş T L'ye olan var, yedi buçuk T L'ye olan var. Hani o arada oynuyor. yedi buçuk T L ile on beş T L arasında değişiyor kardeşler fil kulak lepisteslerin fiyatları. Ee, ama yerli lepistesler iki liraya falan bulunabiliyor. Pet shoplarda beş liraya satılıyor. Ee, benim amacım şu: parayla satmaktan çok bunları güzel bir şekilde üretip piyasanın altında hobici arkadaşlarımıza elektriğimiz, suyumuz çıksın diye bunları e, sahiplendirmek. Amacım bu. E, elimden geldiğince yapacağım. Ve bu lepistes cinsleri daha kolay ürüyor. Daha güzel verim sağlıyor. Akvaryum hacimleri, hacmimiz iki yüz elli litre, iki yüz litre. Bunların mükemmel olacağını düşünüyorum. Sadece vatozlara ayırmış iken bunları da böyle bir değerlendirmemiz lazım kardeşler. Benim hoşuma gitti. Soracağınız bazı sorular varsa e, yorumunda yazın. Ben aktif olarak kullandığım için cevaplarım. E, elimden geldiğince yardımcı olurum kardeşler. İlk balık türüne başladığımda e, lepistes türlerine başlamıştım. Canlı doğuran cinslerle falan başlamıştım. E, acemilik zamanlarında. Bu balıklar kolay kolay hata yapmazsanız ölmüyor. E, bir de güzel sağlıklı yemler bakar ve verirsiniz. Ayrıyetten e, şu anda şu andan itibaren evimde bu videodan sonra ev yapımı yemimi çekeceğim. Bu videodan sonra paylaşacağım. Ev yapımı yemim bayağı bir topladım pazardan. Ispanak, marul, maydanoz, soğan hepsini topladım kardeşler. Onu da göstereceğim. Ee, son olarak akvaryum, iki metrelik akvaryumumuzu göstermiştim yapımını. Bu akvaryumumuzda tadilatta suyunu denedim. Denedim, altından su damlatma yaptık. Son olarak alttan da yapıştırma yapacağım. Bunları da göstereceğim kardeşler. Ee, tamir edip e, arkamdaki şu cikletleri gördüğünüz gibi kum gibi var. Bu cikletleri boylandırma akvaryumu olarak iki metre akvaryum alacağım. Elimizden geleni yapacağız kardeşler. Ee, daha önceki videomda demiştim ki vatozları hediye edeceğim. Ee, bin aboneye ulaşırsa. bin aboneye ulaştığımızda vatoz da ederim, ciklet de ederim, şey de ederim, lepistes de ederim. Duruma göre bakarız, ayar çekeriz. Ee, böyle beş on tane değil, beş on kişiye değil yani. Biraz daha kapsamlı yapmayı düşünüyorum. Ee, ve çekiliş usulü yaparım. Bin kişiye herkese edemeyem, edemem doğru doğal olarak. Ama şöyle bir şey olabilir. O zamana kadar planım olur. Mesela gönderme uzak iller olur. Gönderme olayı nasıl olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ben o konuda e, bir bilgim yok. Sadece ayağıma kadar, buraya kadar gelen kardeşlerimize ya da ortak nokta olan bir yerlere gönderebiliyorum kardeşler. O zamana kadar hem bir düzen yaparım. Ee, beni en çok takip eden arkadaşlarıma böyle yüksekten düşüğe doğru hediyemiz olabilir. Ee, bu hobiyi sevdirmek amacıyla ben yaparım. Ee, sonra bakalım. Şu an düzenimiz böyle. Elimizden geldiği kadar da daha güzel yapmayı düşünüyoruz. Ee, gelen misafirlerimizle muhabbet ediyoruz, çay içiyoruz. Hani ben çok sevdiğim kardeşlerimle sobamda kestane bile kızartıyorum. Şöyle diyeyim. Bakın bunlar kalan kestanelerimizden kalanlardır.
Bu mesela bugün geldik kardeşimiz. Afiyetle yedik. Maksadımız kardeşler bu hobiyi sevdirmek, birbirimize güzelleştirmek, kolaylaştırmak. Ee, ben şöyle bilinçli değilim. Pet shopçular balığı satar. Ondan sonra konuşmaz. Bizim hobici, ben bunların hepsini de bedava veririm. Sıkıntı değil. Hobimiz güzelleşsin amacı. Sonuçta buraya bir emek sarf etmişim. O emek bana yük olmadan, angarya olmadan bir döndürmenin çabasındayım. Ha, o olduktan sonra fazla karımı istemem tabii ki. Bu sanıldığı gibi bu kadar bunlar çok çabuk büyüyen balıklar da değil. Her şeyin zahmetsiz olmadığı gibi bunlar da zahmetsiz değil kardeşler. Benim diyeceklerim bunlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.